Cemal'in gerçek yüzünü gören Kıvılcım'ı çok büyük bir tehlike ve plan bekliyor. Cemal önümüzdeki bölümlerde hangi sürpriz karakterle işbirliği yapacak? Kıvılcım ve Ömer yeniden barışacaklar mı? Geçtiğimiz bölümde Ömer'le ilgili verilen ince detay dikkatleri çekti. Fatih ve Doğa barışma sürecine girdi mi? Ve bu konuda hangi beklenmedik sürprizler yaşanacak? Görkem'in oyunlarını ortaya çıkaracak olan kişi ise herkesi şaşırtacak. Pembe'yi yeni hikayesinde neler bekliyor? Ayrıca Heves'le Giray'ın diziden ayrılmasının yanı sıra diziye dengeleri değiştirecek 3 yeni bomba karakter geliyor. Tüm bunları ve daha fazlasını sizlerle paylaşacağız. Videomuzun her saniyesini dikkatle dinleyelim. İlk olarak geçtiğimiz bölümün son sahnesiyle, yani Pembe'nin evi terk etmesiyle başlayalım. Şimdiye kadar Görkem'in her planının tıkır tıkır işlemesini eleştirmiştik ve son olarak Nilay'ın kendisine iftira bile atan Görkem'e sorgusuz sualsiz inanması fazlasıyla saçma oldu. Son olarak bu hikayede yanan ise Pembe oldu. Hale'nin iftirası sonrasında hiç kimsenin Pembe'ye inanmaması tuhaftı. Kaç yıllık çocukları bile hiç sorgulama gereği duymadan, annemiz yapmaz bile demeden Pembe'ye değil bir yabancının dediklerine inandılar. Hatta Apo bile Alev bebeği Pembe'nin kapısına getirdiğinde onu yıllardır tanıdığını, kendisine yardım edeceğini söylemişti. Fakat Apo da aynı şekilde Pembe'ye inanmadı. Ömer mevzusunda da kimse Ömer'e inanmamıştı. Herkes Görkem'e inanmıştı. Kısacası Ünal ailesindeki bu durum fazlasıyla tuhaf. Görkem'in oyunlarını kimin ortaya çıkarabileceğini geçmeden önce kısaca Pembe'nin yeni hikayesine değinelim. Pembe artık yeni bir dönüşüm için harekete geçti. Akıl hocası olan Halime'nin yanına giderek onun dediklerini uygulayacağını söyledi. Halime, kendine özgü kuralları olan ve bu kurallardan taviz vermeyen bir karakter. Pembe'yi de bu kalıba sokmaya çalışacak. Pembe bir süre ortalıkta gözükmeyecek ve kritik bir dönüşüm sürecine girecek. Bu konuda ortalığı karıştıracak meseleler yaşanacak. Görkem konusunu ise sürpriz bir şekilde dizide en zeki karakter olarak gördüğüm Ömer çözebilir. Bununla ilgili geçtiğimiz bölümde Mustafa ve Ömer'in karşılıklı konuşması bir sinyal oldu. Mustafa başına gelenleri Ömer'e anlattıktan sonra Ömer'in aklına Görkem'le ilgili kendi yaşadıkları geldi. Kısacası Ömer, Mustafa'ya ve sonrasında Pembe'ye atılan iftiranın ardından harekete geçerek Görkem senaryosunu ortaya çıkarabilir. Bu konuda sürpriz hamleler bekleniyor. Diğer yandan Kıvılcım, Cemal'in gerçek yüzünü gördü. Kendisini takip ettiğini öğrendi ancak Cemal'e bunu sorması bir hata oldu. Yapması gereken durumu Cemal'e çaktırmayıp telefondaki yazılımdan kurtulmaktı ve Ömer'in dediklerine kulak vermekti. Çünkü Ömer Kıvılcım'ı Cemal konusunda birkaç defa uyardı. Fakat Kıvılcım Cemal'e beni mi takip ediyorsun dedikten sonra elbette Cemal durumu toparlamaya çalışıp Kıvılcım'a kendisini kötü hissettirmeye çalışacak. B planında geçecek olan Cemal'in asıl sıkıntısı Ömer ve Kıvılcım'ın görüşmesi. Ayrıca Cemal artık Kıvılcım'ı takip edemeyince daha da çıldıracak ve sürekli Ömer'le ilgili takıntılar yaşayacak. Çünkü Ömer ve Kıvılcım aslında birbirlerini hala seviyorlar. Her ne kadar Ömer Cansu'yla Kıvılcım Cemal'le takılsa da bu gerçek değişmeyecek ve yine birbirlerini bulacaklar. Ki zaten Ömer'in Cansu'yla evlenme niyeti yok. Hatta Fatih bomba planını hayata geçirip Cansu'nun gerçek yüzünü ortaya çıkardıktan sonra Ömer Cansu'dan uzaklaşacak. Kıvılcım ise Ömer'le bağlantısını koparmadığı ve onu hala unutamadığı için Cemal tehlikeli planlar içerisine girecek.
Belki de bir ihtimal ileride Cansu ve Cemal Kıvılcım'la Ömer'e karşı işbirliği bile yapar. Bu konuda bomba senaryolar bizleri bekliyor. Bunların yanı sıra bir başka sürpriz senaryo ise Fatih ve Doğa arasında yaşanıyor. Birkaç video önce bu ikilinin yavaş yavaş barışma sürecine gireceğini belirtmiştik. Bunun gerçekleşmesi için Heves'le Giray'ın olmaması gerekiyordu. Ve önce Heves diziden ayrıldı, şimdi ise sırada Giray var. Doğa ve Giray'ın artık net olarak ayrılacağını söyleyebiliriz. Ve Giray'ın da diziden çıkmasıyla Fatih Doğa ikilisi ilk yakınlaşmasını yaşayarak barışma sürecine girmiş oldular. Ancak Fatih'in hırsına yenik düşerek yapacağı diğer kritik planlar işlerin gidişatını değiştirebilir ve beklenmedik olaylara sebep olabilir. Bunlar yaşanırken diziye girecek olan yeni karakterler dengeleri değiştirecek. Şimdi gelelim bu konuya. Heves ve Giray'ın diziye veda etmesinin ardından Halime karakterinin diziye dahil olacağından bahsetmiştik. Şimdi ise başka yeni karakterlerin katılması bekleniyor. Bu karakterlerden biri Nilay'ın annesi Serap olacak. Bu rolü son olarak Gaddar dizisinde izlediğimiz başarılı oyuncu Neslihan Yeldan canlandıracak. Nilay'ın annesi Serap diziye 2 bölüm sonra 77. bölümde dahil olacak ve Ünal ailesindeki dengelerin değişmesine sebep olacak. Diziye yeni katılacak olan bir başka karakter de bir imam karakteri olacak. İmam rolü için oyuncu görüşmeleri devam ediyor ve bu karakter diziye farklı bir heyecan katacak. Ayrıca ilerleyen bölümlerde Meri'nin unutulmaz aşkı olan Tankut karakterini görebiliriz. Çünkü kendisinden birçok kez bahsedildi ve bu konuda sürpriz senaryolar yaşanabilir. Apo'nun da Meri senaryosuna dahil olmasıyla ortalığın karışması bekleniyor. Son olarak Nursema Firaz'ın kendisi hakkında söylediklerini duydu ve ona göre bir tavır alacak. Büyük konuşan Firaz ise giderek Nursema'dan hoşlanmaya başlayacak ve 3-4 bölüm sonra bu ikili arasında bir ilişki başlaması bekleniyor. Yeni videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri mutlaka açalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.